Evet, şu anda Kocaeli'de İzmit'teyiz. Köfte kültürü vardı önceden. Köfte kültürünün başkentindeyiz. Doğru mu Hakan abi?
Doğru.
İlhan abinin yanında.
Cümle, evet.
Hikayesini hep birlikte dinleyelim.
Merhaba, ben İlhan Haftacı, 1953 Kocaeli doğumluyum. Doğup büyüdüğüm dükkanda, tezgahta mesleğime hala da devam ediyorum çocukluğumdan beri. Dükkanın kuruluşu 1938. Dedem Hüseyin Haftacı. Hüseyin Haftacı'dan sonra Abidin Haftacı babam geliyor. Babamdan sonra ben İlhan Haftacı. Aile şirketi olarak devam ediyoruz. Esnaflık çok güzel. Severek yapıyoruz. Sevmesek zaten bu mesleği seçmezdim. Zevk alıyorum, huzur duyuyorum esnaflıkta. Müşterime hizmeti seve seve yapıyorum. Hani kendi yiyeceğimmiş gibi hazırlarım her şeyimi günlük taze olarak. Ama şu anda bir esprisi kalmadı gibi bir şey. Maliyetler yükseldi. İnsanların alım gücü düştü. Yani eski şeyler yok, tat kalmadı. Bizim için Allah'a şükür gene ekmeğimizi çıkartıyoruz. Bizden sonra ne olur bilmem artık. Küçük esnafın işi zor.
Günler.
Bizim her günümüz bir ayrı anı.
<laughs> Hemen arkanızda da duayen gazeteci Hakan Yağcıoğlu var.
Hakan kardeşim de bizim buranın emektarı.
<laughs>
Yılın esnafı seçildi 2 yıl önce. Geç kalınmış bir karar hem de ama olgunluğunda verdiler bu ödülü. Kentin siyasi, sosyal, efendim esnaf dünyası, baç dünyası, Kocaelispor dünyasını İlhan abiden dinlemek ayrı bir keyif.
Kocaelispor denince bir anlamda da İlhan abi gelir aklıma.
Tabii İlhan abi, babam, Nasut Kayalı, bunlar bu grubun artık son nesilleriyiz yani. Ben onlardan bir kuşak daha aşağıdayım. Ben ellerinde büyüdüm. Paç kahvesi deyince burada yaşlılar sağ tarafta, gençler sol tarafta otururdu kahvede. Babamlar sağ tarafta, İlhan abiler sağ tarafta, babaları sol tarafta. Sıkıysa sol tarafa sıkardı. Yaşının büyük olması lazımdı. Ben ona baba yadigarıyım. Köftesini yiyorum, hiç rahatsızlık duymuyorum. Bir sürü hastalığım var, bu köfte bana dokunmuyor. Eski Kocaeliler, Kocaelisporlar köfte yer. Bir de eskiden köfte kültürü vardı yani.
Evet, köfte kültürü var.
Hani köfte kültürü var. Sultanahmet köftesi diye ben orada da yedim. İlhan abinin köftesi de burada. İnsanlar nedir? Ayaküstü hemen ne yersin? Köfte yersin. Ama öyle köfte yani. O köftenin tadı hala devam ediyor. O tadı devam ettirmek de bir hayli masraflı bir şey. Ustalık da gerektiriyor. Böyle arada bir İlhan abime geliriz, söyleşiriz. Köfte şahane, sohbet şahane. İkisi de şahane.